Bugün nasılsın? Raporlar burada. Meryem arayıp getirmemi istedi. Bir de sana birkaç giysi getirdim. Başka şeye ihtiyacın olursa bana haber verirsin. İyi misin Hena?
Selamun aleyküm. Nasılsın Hena? Daha iyisin ya.
İyiyim.
Ağrın var mı? Raporlarını getirdin mi?
Evet. Aa, getirdim doktora dosyada.
Genelde doktorlar hastalarına bir şey söylemezler. Ama ben senden bu konuda bir şey saklamak istemiyorum Hena. Çünkü...
Hayır, hayır, hayır. Bebekten bahsediyorsun değil mi? Dün bana söylemiştin doktor. Her şeyin yoluna gireceğini söylemiştin. Bugün ne oldu ki bana?
Hayır, sakin ol, sakin ol Hena, sakin ol.
Dün ona bir şeyin olmayacağını söylemiştin doktor.
Sakin ol Hena, sakin ol. Önce beni dinle lütfen.
Hayır, hayır, dinlemeyeceğim.
Şapşal kız, bak bana. Beni dinle Hena. Ve rahatla. Şimdi beni dikkatle dinle. Hiçbir doktor, hiçbir ilaç, hiçbir tedavi sana yardımcı olamaz. Ta ki sen bunu kendin için isteyene kadar. Kendine çok iyi bakmak zorundasın. Aksi halde sadece kendine değil, bebeğine de zarar vermiş olacaksın. Rahatla lütfen. Bana güveniyorsun değil mi? İnşallah kötü bir şey olmayacak.
İnşallah.
Yine gelirim.
Sağ olun doktor.
Ne demek?
Onu tanıyor musun? İlk burada karşılaştın değil mi? Bu sabah. Hena. Daha birkaç saat önce tanıştığın doktora güveniyorsun. Bana da biraz olsun güvenmen gerekir.
Senin ismin nerede?
Samin,
Evet.
kader bizi bu şekilde buluşturdu. Bugünkü karşılaşma bana ilk karşılaştığımız o günü hatırlattı.
Kuramdan bahsediyorum.
Hena, biz uzun zamandır birlikteyiz değil mi? Davranışlarımda veya sevgimde bir tuhaflık görseydin, benden şüphelenecek bir şey fark etseydin, bunu bana sen söylerdin. Annemin yaptığı bütün o şeyler, o komplolar, aleyhinde söyledikleri, bunları bana sen söyleseydin ne kaybederdin? Ne sanıyorsun? Geçmişte yaşadıkların yüzünden seni, seni ipe çekecek bir adam mıyım ben? Düşündüğün bu mu? Beni o kadar tanımıyor musun? Bunları bana sen söyleseydin bir kalkan gibi önünde dururdum. Cevaba ihtiyacım var.
Sen ne sanıyorsun Hamza? Bunu denemediğimi mi?
Denemedin Hena.
Denemedim öyle mi?
Denemedin Hena. Bana anlatmaya çalışmadın sen. O gün sana sorduğumda bana olmadığını söylemiştin. Sence ne düşünmem gerekiyor?
Evet, sana yalan söyledim. O gün senden sakladım, doğruyu söylemedim. Ama bunu neden yaptım sanıyorsun? Kim için yalan söyledim? Hena Nafis her gün Hamza Reis'i kaybetme korkusu yaşıyordu. Ben evliliğimi kurtarmak için yalan söyledim. Bebeğimin geleceği için yalan söyledim. Ben bu sevda için yalan söyledim. Hena Nafis'in Hamza Reis'e olan sevdası için. Bunun için yalan söyledim. Evet, Hena bu yalanı söyledi. Ama kimse ona neden yalan söylediğini sormadı bile. Hiç kimse bir şey sormadı. Çünkü Hena kötü, Hena yalancı dediler. Hena yalancıdır zaten.
Hena.
Neden yalan söylediğimi kimse sormadı bile. Bırak beni. Dokunma, uzak dur benden.
Kimse, kimse bana bir şey sormadı. Hena kötü çünkü. Hena bir yalancı.
Meryem canım, Hena'nın dosyasını sakla. Ben gidip arabanın kapıları kilitli mi bir bakayım. Hı? Dinle, bir yere götürmen gerekirse yürütmeye çalışma sakın. Bu iskemleyi kullanırsın, olur mu? Ben hemen dönerim.
Dikkat et Hena.
Ah. Ah.
Kafam karıştı. Eve mi dönmek istemiyorsun, benimle mi olmak istemiyorsun? Bu son kararın mı Hena?
Evet Hamza. İlk kez kendim için bir karar verdim. Zaman hatalı olduğunu gösterse bile oraya kadar bundan mutlu olacağım. Çünkü bu benim aldığım bir karar. Kimseyi suçlamayacağım. Bu kararı kendim ve bebeğim için aldım ben.
Bebek için anne kadar baba da önemli Hena.
Bunu benden daha iyi kimse bilemez Hamza.
Ona baskı yapamazsın. Bunu biliyorsun.
Sen karışma lütfen.
Hena'nın durumu... Karışacağım. Sen de beni dinlemek zorundasın. İlk defa biri Hena için sesini yükseltiyor.
İlk kez mi? Böyle mi düşünüyorsun? Hena? Ben hep senin için sesimi yükseltmedim mi? Babaannem seni kayırmadı mı? Söyle ona.
Ayna tutmakla göstermek arasında çok fark var Hamza. Kimse senin için gerçeğe ayna tuttu mu?
Meryem, tamam. Sus. Yardım et bana. Sen bırak, Meryem yapar.
Yavaş.
Sen dışarı çık.
Hayır Hena.
Hena.
Hamza, bir süre kendimle baş başa kalmak istiyorum. Bir süre yalnız yaşamak istiyorum. Buradaki atmosferden, insanı yoran o bakışlardan uzak olmaya ihtiyacım var. Kendimi bütün bunlardan uzak tutmak istiyorum Hamza. O kadar uzun zaman oldu ki doğru dürüst nefes alamıyorum bile. Bunu yapamaz mıyım ben?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.